Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da röportaj yapacağız. Yani yoldan geçen arabalara ne iş yaptığını soracağız. Hatta evini bile göster diyebiliriz. İşte böyle. Vallahi çok güzel geçecek bugün, çok eğlenceli olacak. E hadi o zaman artık hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi şu sokağın başına doğru gidelim bakalım. Tabii altımıza bir şey almamız lazım. Mesela şu kaykayla gidebiliriz bence. Tamamdır, bu şekilde arayabiliriz insanları. Oğlum hoparlör için de Robux istiyormuş ya. Hızımızı da arttırdık şöyle, tamamdır. Oho, şurada birileri var. Hemen gidip röportajımıza başlayalım bakalım. Ee, pardon hanımefendi, bir dakika bakabilir misiniz? Röportaj yapacağım da. Oğlum bu at ne kadar hızlı koşuyor. Kadının atı var ya. Acaba ne iş yapıyor? E pardon hanımefendi, bir bakar mısınız? Oğlum dur, sana bir şey soracağım diyorum ya. E niye durmuyorsun?
A few moments later.
Heh, durdu sonunda. E, pardon hanımefendi, atınız çok güzelmiş de acaba ne iş yapıyorsunuz? E çıktı bu oyundan. Ya of ya, bir tane soru soracaktım alt tarafı. Cevaplayıp niye gitmiyor anlamadım ki. Neyse ben de başka birisine sorarım, ne yapayım? Mesela şu mavi araba da güzelmiş. E pardon beyefendi, arabanız çok güzelmiş. Acaba ne iş yapıyorsunuz?
Zenginim.
Eee anladım kanka. Oğlum biz bu şekilde nasıl röportaj yapacağız? Adama mesleğini soruyorum, zenginim ben diyor. Neyse ya, bize başka birini buluruz. Oo, biri buraya atını park etmiş. Acaba nereye gitti ki? Buna da sorsam anlamaz ki şimdi. Neyse biz en iyisi başka birilerine soralım. Mesela burada çok lüks bir araba var. Polis arabasına benziyor ama böyle polis arabası mı olur oğlum? Kız minnacıksın, ezileceksin bak arada. E, bir dakika durur musun acaba? Sana bir şey sormam lazım. Oğlum acele acele nereye koşturuyor bu? Nereye gidiyorsun? Beklesene. Bir şey soracağım diyorum sana ya. Ya gerçekten spor salonuna girmek için mi acele ediyordun? E, madem koştuk buraya kadar o zaman bir basket oynayalım değil mi? Aslında orucum, çok da susadım ama neyse yapacak bir şey yok. Oğlum elimden kaçtı top ya. Şimdi atalım bakalım. Ve attı. Oğlum ne yaptın ya? Salonu değiştirdi ya. Ne güzel basket oynayacaktık. Vallahi kafam allak bullak oldu. Ben bunu arabasından dolayı ne iş yaptığını falan soracaktım. Ama işler iyice çığırından çıkmaya başladı. Oo, şimdi de konferans salonuna çevirdi. E hadi gel, konuşma mı yapacaksın? Kanki sen buraya yetişemezsin. Sen bana söyle, ben de halka söyleyeyim.
Sesleneme.
Sesleneme. Ee, oğlum bunu benim kendimin söylemesi lazımdı. Aman ya, kimse yok ki burada. Neyse hadi gidelim buradan. Oo, merhaba kanki. Ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Vallahi kucaklamak istedi ama okulum. Oho, evini gösterecek. Vallahi röportaj yapmama gerek kalmadı. Direkt kendisi evine getirdi. Acaba nerede ki? Oğlum beni kapının önüne bırakıp nereye gidiyorsun ya? Vallahi çok garip insanlar var burada. Bakın burada ne buldum. Sahilde de ev yapılıyormuş. Ayrıca bir tane de yat var. Ve sanırım bu da bir ev falan sayılır. Yani hem araba hem ev olduğunu düşünürsek bu yatın sahibini acilen bulmam lazım. Onunla röportaj yapmam gerekiyor. Acaba ne iş yapıyor olabilir ya? Çünkü bu yat bayağı bir lüks, baksanıza. İçinde banyosu, tuvaleti, yatakları var. Oturma alanları var. Baksanıza aşağıya da bir tane oda iniyor. Aşağıda da mutfak var. Pizza yapmışlar. Birazcık dar ama bayağı iyi görünüyor yine de. Yani pizza yapacak kadar büyük işte. Şuradan da yatın ön tarafına çıkalım. Oo, şezlong atmışlar. Buraya böyle yatıp sabah saatlerinde güneşlenmek vardı ya. Keşke bu yat benim olsaydı. Vallahi çok beğendim. Bir de şu pilot kısmı var da oraya da buradan çıkılıyor galiba. Acaba sürebilir miyim ki? Tabii benim olmadığı için süremiyorum bu yatı. Neyse süremesem de bayağı bir gezdim valla. Şuradan da teras katına çıkacağım. Oo, en güzel yeri terası. Hem de burada şömine de var. Buraya otururum böyle. Ama küsmüş gibi oturdum ya. Niye böyle oturdum ben? Vallahi yatın sahibini bulamadık ama bayağı bir dolaştık baktık. Bence yeterli olmuştur. Hadi mesleğini tahmin edelim. Acaba bu yatın sahibi ne iş yapıyor olabilir? Herkes tahminlerini yorumlara yazsın, tamam mı? Bir de burası çok değişik bir yermiş ya. Bir tane kulübe var. Oo, bir tane de sandal var. Acaba bunu kullanabiliyor muyum ki? Hemen atlayıp bir bakalım. Ee, bu burası oturma yeri. Heh, Ruslu şoför yeri. Vallahi da kullanılıyormuş. Şimdi biri gelip bana sorsa sandalınız çok güzelmiş, acaba ne iş yapıyorsunuz diye YouTuber'ım ve iki yüz elli bine yakın ailem var derdim. Yani sizin de sandalınız oluyor sonuçta bu. Tam suyun ortasına evde yapılabiliyormuş, baksanıza. Hemen bakalım yap. Oo, beş yüz Robux istiyor. O zaman şöyle yapalım. Bu evi yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın ve bir sonraki Brookhaven videosunda beş yüz Robux verip yeni bir tane ev yapalım denizin ortasına. Vallahi kesin çok güzel bir şeydir ha. Yani farklı olduğu kesin işte. Şimdi hemen gidip birilerini bulup röportajımıza devam edelim. Cadde içerisinde, çarşıda falan kesin birileri vardır. İşte Ya şu atını park eden kız değil mi o? Oğlum yolun ortasına bırakıp bırakıp gidiyor ya. Hayvanı çalıp götürecekler yani bir gün. Buralarda da kimse kalmamış ki. Akşam oldu tabii, herkes evine gidiyor.
Fıtı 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 fıtı.
Oho, sonunda birilerini buldum. Şu atlı kız da buraya geldi, gördünüz mü? Ee, pardon hanımefendi, atınız çok güzelmiş. Acaba ne iş yapıyorsunuz? Vallahi yine bastı gidiyor ya. Oo, evi de burada. Sanırım çiftçi bu kız. Baksanıza, atını koymaya gelmiş buraya. Önce kapıyı açman lazım kanki. Heh, tamamdır. O zaman ben de atımı getireyim ya. E, bir tane daha yer varmış. Hem ikisi kanki kanki takılır. Biz de senin ne iş yaptığını ve evinin nasıl bir yer olduğunu konuşuruz birazcık bence. İşte benim atım da burada. Umarım biz içerideyken atlarımız anlaşabilir. Ama bana önce kapıyı açman lazım. Atımı içeri koyamıyorum bu şekilde. Atı koyduktan sonra hızlıca gidip eve bakalım.
Evime hoş geldin. Hadi gel seni içeriye götüreyim.
İyi hadi götür bakalım. Acaba evinin içi nasılmış? Yani bir çiftçinin hem evi hem de arabası güzel oluyor mu? Çok merak ediyorum. Tabii arabası yerine at kullanıyor ama olur öyle şeyler. Oo, bayağı tatlış küçük bir eve benziyor. Ee, bu burada yatağı varmış. Bundan sonrasını ben gezeyim artık. Yatak da bayağı rahatmış he. Sevdim burayı ben. Ama yatakla mutfak niye aynı yerde onu anlamadım. Neyse biz yine de evi gezmeye devam edelim. Burası mutfak bölümü. Bir tane kanepe koymuşlar. Oh, burada bayağı rahatmış ha. Oturunca fark ettim. Ben aslında bayağı bir yorulmuşum. O zaman şurada birazcık dinlensem. Bence bir şey olmaz değil mi kanki? Uyanınca hemen gideceğim valla. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Brookhaven videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.